Yaptı mı?
Başladık. Arkadaşlar şu anda sizlere V C sekiz yüz otuz yedi multimetrenin tanıtımını yapacağım. Cihazımız güzel bir multimetre. AliExpress'ten satın almıştım. Ee, parasının üstünde bir, e, kullanım şartları sundu bana. Çok memnun kaldım. Cihazın en güzel özelliği iki tane küçük bir buçuk voltluk pille çalışıyor olması. Pillerimizi arkadan genelde, e, multimetreler dokuz voltluk bir pille çalışmakta. Ben, e, o pillerin birazcık daha pahalı olması ve istediğim zaman o pilleri o anda bulamayacağımdan dolayı iki tane bir buçuk voltla çalışan bir multimetre almayı tercih ettim. V C sekiz yüz otuz yedi cihazı, e, harika bir cihaz. Yani iki senedir kullandım. Beni hiçbir zaman yarı yolda bırakmadı. Pillerimizi bu şekilde arkaya bırakıyoruz. Cihazımız bir tane de dışında turuncu bir silikon yapısı, iki tane siyah ve kırmızı multimetre ölçüm için probe ve bir adet de ısı ölçmek için bir probe bulunmakta içerisinde cihazımızın kutu açılımında. Daha sonra cihazın pillerini yerleştirdikten sonra multimetremizi arkadan vidalıyoruz. Vidaladıktan sonra multimetremizi dışındaki silikon yapısını takıyoruz. Bu multimetre yere düştüğü zaman koruması için ve görüntü anlamında güzel. Buraya da multimetrenin diğer probları gelmekte. Cihazımızın bir adet D C, bir adet A C voltaj ölçümü, daha sonra üstte ohmaj, diyot ve kısa devre buzzer ayarı.
Daha sonra hertz, ısı için derece Fahrenheit, e, miliamper ve amper ölçüleri var. Ben burada milivolt ve diğer amper ölçümlerini kullanmadım. Işığı mevcut. Şimdi cihazımızı ben kendim cihaza ikili kullanmak için, yani hem e, krokodil hem de multimetreyi kullanabilmek için böyle ikili bir yapı satın aldım. Buradan siyah taraf her zaman kom tarafına, kırmızı burada amper tarafına gelir. Sizlere ölçümünün değerlendirilmesini yapacağım. Bakın siyah tarafı koma, kırmızı tarafı sağ tarafa gelecek şekilde takım işlemlerini yerine getirdim. Sağ tarafında gördüğünüz şu on amper yazan tarafa ölçüm yapacağım. Eğer amper ölçeceksem o zaman e, kırmızıyı buradan alıp bu tarafa geçiriyoruz. Siyah her zaman komdadır, bilginiz olsun. Cihazımızı şu anda ilk başta D C ölçümünü yapacağız. Şöyle görüyorsunuz. Buradan hemen ışığını açtım. Bakın pilimizin ölçümünü yerine getireceğim. bir nokta on iki volt, bir volt ve özellikle cihazın e, yanında gönderilen multimetreleri ince uç olduğu için işimi bayağı bir kolay. Bugün mesela bakın bu adaptör D C çıkış vermekte. Bunun mesela iç her zaman artı, dış eksidir, şurası dış tarafı. Bakın yirmi volt gibi bir değere göstermekte. Uçların ince olması her zaman işimizi kolaylaştırmakta. Ondan sonra cihazımızı krokodil taraflarını çıkarıyorum.
A C voltaj ölçümüne geçiyorum. iki yüz yirmi iki volt göstermekte. Şuradan sizlere göstermek istiyorum. iki yüz yirmi iki volt. Cihazımızın omaj değeri. Ondan sonra yanında select tuşuna bir kere bastığınız zaman diyot ölçümü ayarı. Ve şuradan şu gördüğünüz sıralı çizgilerle kısa devre, yani mesela ne ölçelim kısa devre olarak? Bakın şu şurayı da bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın burada normalde ikisinin ayrı olması lazımken bu cihazımızda bir kısa devre sıkıntısı yaşamakta. Şunu açalım direktmen. Bakın şuradan kısa devre sıkıntısı yaşamakta. Cihazımız hemen gösterdi. Daha sonra cihazımızın bakın derece ayarı bulunmakta. Buraya da gelirken bir tane çakmak alalım. Kırmızıyı kırmızı tarafına, siyah tarafına şöyle taktıktan sonra biz bunu da direktmen takarak burada daha iyi olacak. Şöyle kırmızı, siyah.
Şimdi bunun bir ısı ölçümü yapacağız. Şöyle çakmağı yaktık. Şöyle hafiften şöyle bir değdirelim. Bakın direktmen yüz derece hemen çıkıyor. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim sizlere. Burası ısındı. Bakın vurduğumuz zaman hemen bakın kırk yedi hemen çıkardı. Çakmakla yaktığım zaman İvedi şuradan sizin için ışığını açacağım cihazımın. Şöyle göstereyim.